Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Son derece ciddiyim. Son derece ciddiyim. Umarım afiyettesinizdir, keyifler yerindedir. Geçen videomu izledim. İzledim, ders aldım. Orada jeneratör sayısını gösteriyormuş sol altta. beş lazım, beş mi? dört lazım, üç lazım, iki lazım, bir lazım diye. Evet. Dersimi aldım. Ha, join a lobby demem lazım, pardon. Acaba fail to join the game mi? Dur ya, o kadar konuşma yaptım. Alır mısın beni? Herhalde alacak. Bir, belki server şeyi olmuştur. Neyse. dört, üç, iki, bir diyor ve en sonunda da find the exit diyor. Çıkışı bul. Ne yapacağım? Jeneratörleri çal- çalıştıracağız. Sonra birinin kuyruğuna takılacağım. Ben bilmiyorum. Ayda. Ben bilmiyorum ama o kesin çıkışı biliyordur. Birinin kuyruğuna takılıp çıkışımı bulacağım. Rahat olun siz. Everything is under control of Mother Russia. Rahat olun. Olayı çözdüm mü? Konsantre oldum mu? Tamam, ses kasamıyor olabilirim hoparlörden aldığım için ama önemli değil. Birine yapışırsak onunla hareket eder, kurtarırız. Ne oluyor be, redilemeden bir şey oldu. Ben video çekeceğim ya, bir şey oldu. Allah Allah. Neyse, onunla hareket edeceğim. Tamam, hemen ready'yim. Hemen kabulüm. Hemen ready'yim kardeş. Işık hızında ready'ledim. on dokuz yirmi on sekiz yirmi ne? Pintipanda. Selamlar. Selamlar. Videodasın. Hydra. Beni kolla. Aha, Neon Boy da vallahi tanıdı. Artagon'da. Oğlum valla valla üç beş gün sonra bakın. üç beş gün sonra bakın kendinize. İkinci Dead by videosunda. <laughs> Neyse, güzel. Hazır herkes bizden. Jeneratörleri bitirmeyin, dibinde bırakın. İşte bak, bilen adamlar şey yapıyor. Ee, adını getir. Taktikleri falan çözüyor. Oyunu hiç bilmiyorum yalnız. Satan top demeyin oğlum. Oyunu bilmiyorum lan. Şimdi bak, bunlar inşallah sövmezler bana. Hadi hayırlısı. Bilmiyorum, o chat, e, benim kameram chat'i gizlemiş olabilir ama e, yani bilmiyorum, gördünüz mü? Orada muhabbet dönüyordu da. Tamam ama o arkadaşlarımız da şanslı. Çünkü şey yapacağım. Hatalarımdan ders aldım. Zaten bir kere oynadım da iki, iki oynadım. Bu üçüncü oynayışım oluyor. Olayı çözdüm. Jeneratörler, sonra birine yapış. Ses kasmalık çok bir şey yok. Adam geldi mi vum vum tup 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 kalp atışı şey yapıyor, çıldırıyor. O kadar eşek değilsek anlıyoruz onu. Tamam. Ve heyecanlanmayacağım. Ba şey yediğimde, balta yediğimde şey yapmayacağım, korkmayacağım. Yani böyle basit, hani tavuk gibi sağa sola koşturmayacağım. Niye bu kadar uzun sürdü ki yüklenmesi? üç dakika oldu.
Gerçi yükleneli bir dakika falan oldu ama hayırlısı. Neyse yükleniyor sonuçta. Aha başlıyor. Iron Works of Misery. Diğer arkadaşların adını da söyleyeyim. Onlara da selam olsun. Pintipanda o benim. Artagon, Neon Boy ve Hydra Sergeant ya da Hydra Sergeant. Hadi başlayalım. Sonunda bırakın dedi ama nasıl yapsak? Neyse. Evet, beş jeneratör. Allah belanı. beş jeneratör var gördüğünüz gibi. O, o istatistik gözüküyor. Kameranın olduğu yerde de bir şey yok. Nasıl ya? Space bana çıkmasın. Bilen arkadaşa çıksın ya. Vallahi bastım ama gördünüz. Tamam, konsantre. Oo. Kaç. Ananı nereden çıktın lan? Çok hızlıymış. Aç. Öldürme lan beni. Sürüneyim azıcık. Yav arkadaş. Ne ara geldim fıtır fıtır, o patlama sesinden duymadım. Neyse, beni kurtarırlar ya. As, as. Bak bak, tuzak da kurdu ha, az değil. Ulan ilk ben gidiyorum, ne, ne sığır adamım ya. Neyse bizim çocuklar şey yapsın. Ben şimdi kaçarsam direkt buna mı düşeceğim? Herif çevremde dolanıyor. Aha. Eyvah, herif de yakalandı. Adam beni yem etti. Adam beni yem etti ya. Beni, beni yem ettiler. Galiba gidiyorum. Şu sol alttaki benim... Aha. Sana helal olsun aslan yürekli çocuk. Şimdi benim de kardeşlik görevimi yapıp onu kurtarmam lazım. Canı azalıyor. Ay yok artık. Get the f...
Hey, kan izi var lan. Ha geçti. Ay başka adam yakaladı, Allah kahretsin. E, tutorial'da flashlight tut falan diyordu. Ananı nasıl ya, hissediyor muydu o beni? Bari uzaklaştırayım da. Hala dört jeneratör. Bu çalışıyor. Bura nereye ya? Ben ne saçma bir yere girdim. Ay Artagon öldü. Artagon öldü. Yine benim ilk başta yakalanmam, kaçamamam yüzünden. Herkese zararım lan. Aha Neon Boy'u da düşürdüler. Allah'ım. Hadi bari bir işe yarayayım. Aha koydum. Allah'tan. Ay öldü mü bu adam? E, öldü, yetişemedim. Bu inleme sesi benden geliyormuş lan. Ben de çevremde biri inliyor sanıyorum. Hydra Sergeant. Lan kapı bu. Aa kapıyı buldum. Allah kahretsin, kapıyı buldum. Bu defa da kapıyı buldum, jeneratör yok. Ayı tuzağı var. Alt komşu galiba az evvel duvara vurdu. Çok şey yaptığım için. Sesim yükseldiği için. Pardon. Pardon sevgili alt komşum. Kapıya gelirse de özür dilerim.
Odaklan. Gerçi o kadar korna çalıyor millet ama beni duyuyorsa tabii yorum yok. Bu jeneratör mü lan? Ben çoktan çıkışı... Aha jeneratör. Çoktan çıkış yolunu kaybettim. Helal be. Hah. Galiba kendi çıkardığım gürültüden ve kan izinden Hidra'yı da yakalattıracağım. Hidra beni iyileştirsene. Sana helal olsun be. Artagon, Neon Boy. Affedin beni kardeşlerim. Acemiliğime verin. Şimdi yapışıyorum Hidra'ya. Jeneratör çalışıyor. Son jeneratör zaten. Hemen asıl. Güzel. Space ıskalama. Konsantre. Yok abi, konsantreyle alakası yok. Geriliyorum. Gerilmemek imkansız. Ya! Bırakmayacağım peşimi. Oh. Hadi wiggle'layalım. İnşallah yakında yoktur. Oho! Laps diye. Bu kadar beceriksiz olunur mu ya? Sacrifice oldu. Dur bari şeye bakalım. Hydra'ya bakalım. O ne ya? Ha, eşyaları var. Itemları var. Oha çok iyi lan. Çok iyi ve soğukkanlılığa bak. Ha bu göremiyor mu acaba? Yaratık.
Şu, şu kameramın olmadığı yerde bir kanat, sarı bir melek kanadı gibi bir işaret var. Galiba bir nevi perkler, özellikler vardı menüde. Bunlar onlar herhalde. Şu anda kamerayı ben kontrol etmiyorum bu arada. Yani Hydra Sergeant ne yapıyorsa onu görüyoruz. Hii, ayı kapanı aman ha. O space tutturmak zormuş ya. Bir kere yaptım ama. Bu videonun da kârı oldu. Bir de çıkarsa çıkışı göreceğiz Hydra'yla. Ne oldu? Find the exit. O gösterdiği yön mü? Ay böyle çok heyecanlı lan başkasını izlemek. O yönde koşunca sağına soluna bakarak koşuyor. Kapı. Ha, iki çıkış var. Lan her an çıkabilir bir yerden ha, çok kötüymüş. Bravo. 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 Hydra Sergeant'ı alkışlıyorum. Evet. Hydra Sergeant bas bas motora. Kendini kurtardı. Artagon ve Neon Boy ve ben üçümüz mundar olduk ya da murdar olduk T D K'ya göre. Olsun. Hakkımızda hayırlısı. Ben biraz daha ilerleme kat ettiğimi düşünüyorum. İnşallah beşinci, onuncu ya da yirmi üçüncü videoda kurtulabilirim. Belki kurtulurum. Neyse. Tekrar tekrar, eee, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ulan bir kere şu oyunda kaçmadan bırakmam ama videoları. Onu da söyleyeyim. Esen kalın.